iki kelime. Hmm, saklambaç oyunu. Hmm, yani. Şişt, konuşmak yok. Oyunun adı sessiz sinema. Unuttun mu? Hmm. Uyuyan güzel. <laughs> Gibi gibi. haline bak. Ne yapıyor bu böyle? Uyur gezer, uyur gezer galiba. bildin bildin. Filmin adı Uyur Gezerdi. <laughs> Aa. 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 ama <laughs> Bugünkü kürek yarışında da böyle uyumlu hareket etmemiz gerekiyor Mete. <Gülüyor> <Gülüyor> Mete, Mete, hey! <gülüyor> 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 Mete hazır görünüyor. Başaracak. Umarım. <gülüyor> <gülüyor> Ali size güveniyoruz hadi Hadi hadi, karan, hadi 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 çocuklar. hadi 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 Hadi, ee, oraya. Iyi. Ee, Ay, iyi. Iyi. Aferin arkadaşlar. Kazandık, ee, biz kazandık. Yok, biz kazandık. <laughs> Kürek yarı finalinde kazanan okullarımız Koca Yusuf ve Yaşar Doğu Spor Okulları. Finalde yarışacaksınız. <laughs> o zaman ben şey yerime geçeyim bari.